Merhaba arkadaşlar, bugün Solar Survivor'a tek başıma devam.
Devam ediyoruz. Troll troll troll. Fake attık size, komedi fake.
Biz fake atmayalım bence. Sedat yok çünkü. Bu ne?
Ne ne?
Hadi gidelim şu şeyi fethedek.
Tam tamına fethedemedik ki.
Bak vurma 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 vurma.
Vurmadım ki gerizekalı.
Vurma.
Düşünce canın gidiyor ama. Bana sana az ileride yaşa. Az ileride yaşa. Komik miydi şimdi bu?
Bu komikti ama. <laughs>
Aa, hadi aşağı in de fethet. Tamam, yol yapak aşağı. Hem böyle bodozlama inmeyelim.
Ben bodozlamaların adamıyım.
O yüzden hep ölüyorsun. Ama bir canım kalmış.
Doğru tespit. Bu ne oğlum? Aa, dünyanın aşağısıymış.
Fail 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 hello fail.
Fail'ları seviyoruz yeniden. Sende ip var mı, ip ip?
O ne? İp iki tane.
Bir tane daha lazım ya.
Sana yok.
Bak düşüyordum bak.
Var ama sana yok.
Oo, hareketime bak be.
Neymiş? Demir kazma yapmamız lazım acilen.
Görmem lazım. Şimdi bodozlama. Oba.
Ya ne vuruyorsun? Bıktım ama artık ya.
Ben vurmadım. <laughs> Ben vurmadım ki. Düşerken ayağım çarptı.
Çocuk. Git Allah'a dua et gel çocuk. Dur şurayı kapatalım da bir daha geberme. Dur üstüne toş koyayım da doğmasınlar.
Oğlum dur, fethedeceğiz, yok edeceğiz burayı.
Niye hak ediyorsun mal mısın?
Öyle.
Mal ya bu çocuk.
Oğlum fethetmek ne demek, yok etmek demek demek değil mi?
O zaman Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u yok etmesi lazımmış. Baran da <laughs> çok zevkli oluyor.
Çocuk neden beni kapak yapıyorsun? Aa, sen bittin gel buraya, gel.
Ben yapmadım.
Sen bittin oğlum buraya.
Kazarken oldu.
Tek kelimeyle cesetini toplayacağız.
Nereden toplayacaksın?
Senin ya yeter ama çocuk.
<laughs> Böyle desem sen ne desin? Doğanın kanunu bu Baran. Doğa böyle istiyor. Ama bak orada creeper'lar doğmuş. Doğanın kanunu bu Baran. Ya yersin ya da ölürsün. Baran seni yemeği seçiyorum.
Senin ben Allah senin belanı versin geri zekalı. Neden öldürüyorsun beni? Beyinsiz çocuk.
Ya yersin ya da yenilirsin.
Atomlarını parçalayayım senin, tamam mı?
Neyse ağaçtaymışsın. Kim vuruyor bu? Git aşağıda zombiler canı yesin.
Ne geliyorsun? Ne ana ne?
Aa ben düşüp senin yüzünden.
Ne var?
Hülo.
Gel buraya gel şimdi.
Nasıl geleceğim ben?
Gel bakayım, zıplayabilirsen helal olsun. Ya çocuk bittin sen.
Böyle sen yapacaktın.
Bittin.
Senin böyle TP'lerim.
Sen beni kimsin uzaya yolluyorsun? Bak adam akıllı oynayalım şunu, kavga ediyoruz.
Ben de onu diyorum işte.
Ne zaman dedin? Allah'ım malı.
Yarın. Yine yarın. Yarın diyemem ki. Diyebilirim aslında.
Abi yürü git Allah rızası için. Git az ötede yaşa.
Sen yaşa ya, ben niye yaşıyorum?
Şu ne oğlum? Adam
Hello, bana da aşağı atla. Baran ölsün.
Batuhan ne oluyor?
Baran şikeci. Baran hack açmış beyler.
Hay Allah senin.
Ne oldu? Seni bekliyoruz Baran şu anda.
Nerede?
Evet hadi gezegeni fethetmeyecek miyiz mal?
Sen et, ben gelirim.
Seni tabirinle yok edeceğiz.
Çünkü ben başka bir şey için değil.
Kaz...
Tak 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 tak. Tak tak tak.
Ne yaptın?
Tak. Oğlum bu mavi ya.
Çocuk.
Uzay böyle mi? Çok yanlış yapmışlar.
Aa, sen başka gezegene gidiyorsun değil mi çok? Aa. Sen
Gelirsen ölürsün. Gelirsen ölürsün, burası benim gezegenim.
Senin nasıl gezegenin oluyor ya? Babanın tapulu malı mı o?
Ali Ağaoğlu satın aldı geçen gün. Gel buraya. Bo! Allah senin belanı vermesin.
Böyle öldürür işte biz adamı, adamı. Ayko. Mardin serseri seni dövmeye geldi. O ben aşağı düştüm. <laughs>
<laughs> Geride. Ya yapma bak. Vallahi yapma, yeter artık.
T'ye bastım, yukarı yazdım.
Yemin ediyorum yeter ama he.
Çok güzel.
Ne oluyor, sus yeter.
Çok sıkılmış. Al lan şu ipleri.
Fethedelim şurayı adam akıllı ver.
Al, al senin olsun.
İki tane mi?
Evet. Dondurma yaparsın. Dur ben kendime kazma yapayım.
Dondurma. İpten dondurma mı olur?
Niye? Çikolatadan oluyor.
Aa ya bak yeter artık.
Neden olmasın? Baran'ın ölmemesini engellemek için TBMM yeni bir tane daha kanun çıkarmış.
Çok komikti be.
Tabi lan. Herkes güldü buna. Baran'a göre fethedilen yerler
Senin yüzünden dislike alacağız mal. Sen terk et buraları.
Baran'a göre yok edilen yerler fethedilen yerler yok edilmelidir.
E
O yüzden Fatih Sultan Mehmet Türkiye'yi neden, İstanbul'u neden yok etmemiş?
neyi?
Baran sen sus Baran.
Sen ne diyorsun ya?
Hani dedin ya, gezegeni fethetmek, gezegeni yıkmak dedin ya.
Evet.
O zaman Fatih Sultan Mehmet neden İstanbul'u fethettiğinde yıkmamış?
E tamam, bir kere kapak yaptın, bir daha mı bekliyorsun? Ne amacın ne?
Amacım seni sinir etmek. Açık açık söylüyorum.
Öleceksin. Şaka yaptım, ölmeyeceksin.
Öyle bir şey yaparsan. Şu kılıncı görüyor musun bak şu.
Kılınç değil kılıç.
Alnının ortasına bam.
<laughs> Bom diye bak.
Gel buraya gel. 3 saniye. <laughs>
Geldim buraya söyle. Baran sakın bana tepelenme. Söyleyeyim.
Ya abicim bak. Babacım yapma böyle şeyler.
Tepelenme dediğim.
Yeter artık yapma.
Bilerek de sanıyorum ki TP'lenme. Peşimden kovalıyorsun değil mi beni? Oha vurdu.
Bak bir daha bana vurursan harbi çıkacağım bak.
Alo. Tamam özür dilerim. Hadi gel barışalım. Hadi Minecraft'ta ben yumruk atalım barış. Geldim.
Bir de ışınlanıyor ya.
Işınlanmayacağım da ne yapacağım? Yolculuğu yürüyeyim.
Işınlanma istemiyorum.
Yürümeyeceğim böyle yola sen.
Oklunu alacağım şimdi.
Oha. Özür dilerim, bir daha olmayacak abla.
Bak.
Olmayacak dedim. Dur ben yolu devam ettireyim. Orada araya gidemezsin.
En azından denedik. <laughs> Aa, diamond gördüm düşerken. <laughs> En altta diamond vardı bak.
Aboneler en çok beni seviyor oğlum.
Sen sus lan köylü.
Dikkat et, burada senin silverfish var.
Clownfish mi? Eyvah.
Ama sen diyor ya clownfish clownfish diye. Onlar burada işte. Bu gezegende de var.
Benim karnım.
Tabi oğlum hayranlar oğlum.
Öldürün şunu, su getirin ya. İtfaiye çağırın 115.
115 değil itfaiye.
Tamam, ne yapayım? 115 de olur.
110 itfaiye.
Olsun. Ne şimdi bana mı öğretmeye çalışıyorsun?
Evet sana yapmaya çalışıyorum. Dikkat et, yavaş kazınanlarda silverfish var.
Ya tamam anladım. Git git.
Bak çıkacak şimdi birinden görürsün.
Çıksın lan, hadi bekliyorum hadi. Hadi gelin lan, hadi bekliyorum hadi.
Bak büyük konuşma, gelecekler şimdi.
Hadi hadi hadi. Onlar geleceği varsa gör. Aa, altın altın çık çık. Altın benimdir.
Ne vuruyorsun? Bunlar altın değil ki. Demir demir.
Tamam bırak. Vurma bak. Sakın vurma bak, ben de vururum. Vurma! Sen bitir çocuk buraya.
<laughs>
Öküz sömürgen öküz. Kodumun öküz.
İngiltere'yim oğlum ben, Amerika'yım ben. Sömürürüm her şeyi.
Bak yapma bak. İkimiz de paylaşalım. Vurma vurma.
Tamam dur dur dur. Yana ben geçeyim, sen orayı kaz, ben de burayı kazayım.
Adam akıllı paylaşalım.
Dikkatli kaz ha.
Yani
Bir sürü demir çıktı ha.
paylaşmacılık varken neden?
Vurma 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 vurma.
Zıbıttı çık. Ya vurma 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 vurma.
Çocuk.
Sen bıttı.
Ödeştik ödeştik.
Ya buraya.
İntikam dondurma değildir, sucuktur.
Öldürüyor ya bu, öldürme öldürme.
Adam gibi dur.
Sen de kırma taşları.
Taş değil bunlar, demir.
Vurma bak vurma.
Bak ben bunları alayım, sen de yandakileri al. Dikkatli kazan, aşağı düşebilirsin.
İşim var.
<clears throat> Botu. Paylaşalım bak adam akıllı.
Sende kaç tane var?
Bakayım. Dur. Ben de iki tane gelmiş bana.
Salla salla.
Dur lan dur, okunmuş dur. 7 tane var, 7 tane.
Göster lan.
Ya neden yalan atayım?
Buraya 7 tane.
Neden yalan atayım şimdi? Mal o çocuk, ver paylaşalım.
Al. 9'a 9 oldu tamam. 18 tane var demek. İyi kazmışsın ya burayı. Silverfish'ler seni bu kadar.
Tabela nasıl yapılıyor tabela?
Sen yapma.
Ha?
Sen yapma.
Bana tabela yapar mısın?
Ne yapacağım? Ne yapacağına bak.
Lazım.
Ne yapacağına bak.
Ne olur bak. Google'a arattırma bana bak.
Yazı mı? Git Google amcaya sor.
Biliyorsun Google amca bulur.
Git sor ya.
Yapar mısın bana? Bak 10 saniyen varsa çocuk. 1
Odunum yok ki.
4. Vereceğim gel. Al.
Ne?
Al.
<laughs> Ne yazacağım onu merak ettim.
Al 1 2 3 4. Al.
Ne yazacağım?
Küfür bir şey yazmayacağım. Hiçbir şey yazmayacağım hatta. Yap bana. Yapmazsan ölürsün.
Borcunuz 2 tane demir.
Tamam ha. Vermeyen olsun. Aa! Allah seni. Bitti ya.
Kazmam mı?
Evet. Versene.
Buyur.
Kazma ver.
Borcun 2 demir.
Kazma ver.
Al.
Böyle bu kadar kazma demedik. O bende de var.
Al git kır taş.
Taş kazma.
Taş kazmak.
Hay senin ben nikahına sıçayım ya.
2 tane demirimi ver.
Ne vereceğim oğlum?
Dedin ya şey yaparsan.
Öyle bir şey demedim.
Dedin.
Demedim lan.
Seni infaz ediyorum hem de yargısız.
Görürüz videoda görürüz dedim mi demedim.
Seni yargısız infaz etmek sorumluluğumdur. Yasam yürütme
Hadi vur hadi vur hadi vur hadi vur.
Vururum. Ya Baran vurmayacaktım kendim kaşındım. Hadi bu gezegeni de fethettik. Dur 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 torç yapayım. Dur dur.
Tamam bak vurma vurma vururum. Vurma vururum vurma vururum.
Vurmayacağım. Vurmayacağım zaten. Vurmayacaktım ki mo.
Allah kaç bu botu kaç. Skeletorlar saldırdı.
Sakın üstüme çektim deme bunları.
Botu skeletorlar.
Kardeş mi ya oğlum? O gerizekalılar aşağı atladı.
En sevdiğim. Gerizekalı ben vurdum.
Hayır ben vurdum.
Tam bir gıcık abi ya.
Tabii. Gıcıklık.
Creeper dolu gel.
Git savaş oğlum bana ne ya. Sanki balon.
Aa vurdu. Oğlum bu bakmadan atıyor lan.
Adam pro beyler dağılın.
Ronaldinho'nun oğlu. Skeletor bakmadan vuruyor. Oha şerefsiz.
Sağa bakıyor sola vuruyor.
Hayır oğlum sağa da bakmıyor sola da bakmıyor.
Oha.
Gökyüzüne bakarak vuruyor. Ya ben neden düşüyorum ya?
Beyler bu gezegeni de fethettik. Şimdi o diamond.
Benim o tabelayı neden yaptırdığımı çok kızacak. Konuşamadım lan. Tabelayı neden yaptırdım biliyor musun?
Neden?
Çünkü bende 28 tane şey vardı. Demir vardı.
Kilit mi atacaksın şimdi chest'e?
Yo.
Furnace. Tabelayla kilit atılıyor bilmiyor musun sen? Sağ tıklayıp.
Biliyorum.
Daha ne o zaman?
15 dakika olmuş mudur?
Yok be. Kronometre tutuyorum bu sefer.
Yemin et.
Yok. Neden yemin edeyim? Her şeyde yemin ettiği ya. Tutmuyorum kronometre var mı?
Atıldım bebe.
Hayır. Creeper'ı çekiyorum dur. Creeper selamünaleyküm.
Ya odunum nerede? Odunu arıyorum ya.
Bana attın. Hayır Creeper patlama.
Bir dakika, ben sana kaç tane odun attım?
Tüm odunlarını.
Oğlum sen bittin.
Tabela yap dedim, ben sana odun vereceğim dedim.
Öküz oğlu öküz. O kadar odunu mu yedin? Gel buraya. Vurma bak.
Yargısız infaz.
Abi şeytan diyor game modu aç. Kur'an çarpsın var ya. Bak 10 saniye var, odunlarımı veriyor.
Şeytan.
Vermiyorsan game mode'dan alacağım.
Al al al. 3 tane al.
Gel ışınlan yanıma.
Ne? Dur oğlum. Dur TP atıyorum dur. Al. Vurma vurma. Al. Hadi good night.
Oğlum sen var tam dayaklıksın. Ekmek çarpsın.
Ekmek beni değil seni çarpacak. Oha be Enderman Pro çıktı beyler. Beyler Sabri'nin çocuğunu bulduk. Hello hello hello.
Alın şunu oyundan ya.
Oh. Orayı temizledim.
Bak alma. Alma, onlar benim.
Za yazmış.
Tıklayabiliyor musun?
Hayır açamıyorum.
Yemin et.
<laughs> Gerçek.
Oley.
Gitmiş kilit koymuş.
Yalancısın ama açabiliyorsun.
Sen açabiliyor musun? Ben açabiliyor muyum?
Aç. Çüş, sömürmüş.
Oha! Kafam düştü.
Açamıyormuş bir de, sömürmüş öküz.
Ama hiçbir şeyim yok ki benim. Öldüm ben.
Bak bende ne var. Açma bak.
Ama açılmıyor ki. Bak bak blok koyuyor hatta.
Bak bende ne var.
Gördün mü?
Yemin et lan.
İlla yemin ettirecek ya. Baran bir kere de yeminsiz iş hallet. Baran'ı cinler çalmış.
Enderman baba.
Hayır patlama patlama patlama.
Allah senin belanı versin. Üstümde patladı ya.
<laughs> Yemin ederim. Ben sakın bana TP'lenme, bir sürü creeper var. Ölürsün, yemin ediyorum ölürsün.
Patladı. Ne vuruyor?
Gel vur.
Barış.
Tabi altın kılıncı gördü, demir kılıncı gördü.
Altın mı lan? Kılıç değil o da, kılıç kılıç.
Bana Türkçe öğretme dostum.
Dur gideyim dur. Ya bana yapma artık ya.
Sen de TP'lenme. Bir dakika videodayım. Bana atmanın amacı neydi?
Can sıkıntısı. Banını açıyorum gel.
Bu çocuğu ya.
Ay.
Gerizekalı çocuk.
Aa, sonra sen gelip demirlerimi alacaktın değil mi? Biliyorum ben senin olduğunu.
Gel.
Ya. <laughs> Kat kat fail. 90 milyon kat fail. Hala hala fail.
Ya bir de vuruyor, bir de vuruyor. Gel buraya.
Hem suçlu hem güçlü. Ne yapıyormuş çocuk? <laughs> Abi bir kapalı burada.
Vurma. Ya vurma vurma.
Tamam bitti bu sefer kavga bitti. Barış. Lozan Barış Antlaşması. Hello. O örümceğin üstüne atladım.
O ip geldi be.
Aa!
Ya al işte, nasıl yapılıyordu unuttum. Yay nasıl yapılıyordu?
Ya biri vurdu bana. Ok attı iskelet.
Ya yay nasıl yapılıyordu unuttum.
Gerizekalı iskelet. Yay mı? Ver yapayım.
Aha, veririm ben sana. Adam akıllı nasıl yapılıyor söyle.
İyi ver. Bilmiyorum. Şeklini biliyorum, nasıl yapıldığını bilmiyorum.
Kur'an çarpsın var, yalancısın. Tam bir yalancısın hem de.
Yalancı olsam senin gibi olurdum mu?
Adam akıllı söyle çocuk.
İpleri diziyorsun, sonra çubukları diziyorsun.
Bak mala bak, biz de onu biliyoruz ama nasıl şekli.
Yağmur yağıyor beyler dağılın.
Ya ben game mode açıp alamayacağımı sanıyorsun değil mi?
Bak. Yaz Google babaya. Dedeye, amcaya. Neyse. Bana yaptığın hareket ban sebebidir.
Aha, gerizekalı yay aldım. Söyle nasıl yapacağımı.
O zaman git elindeki şeyleri at. Itemları. Ronaldinho'nun oğlu ne yapıyorsun?
Bir tane okum var zaten, bitti o.
Oh, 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 oh. Creeper patla. Creeper niye patlamadın? O çubukları falan atıyorsun elinden. Söyleyeyim ben.
Attım attım.
Ama video clear yaz Baran. Yazma için 5 saniyem var.
O ne lan?
Hello. O zombi yok. Baran dur vurma Baran Baran.
Vurdum mu?
Yeter ya ama ya.
Ya vurdum mu lan?
Vurma vurma. Vurma.
Tamam vurmuyorum.
<laughs> Hadi bana at da videoyu kapatayım mal.
Baran bu sefer. Aa, aşağı düştüm.
<laughs> Ba. O. Ba. Sakın bak sakın.
Hem de IP'ne ban attım Baran.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Ben bir gerizekalı intikamımı alacağım.